Evet arkadaşlar. 100 yılın atışı. Fırat 12'den vuracağını iddia ediyor. Tabi burada ezeli rakibi Musa Bey. Kirve ne diyorsun buraya? Vurabilecek mi rakibin? Rakibin çok dişli. Çünkü neden dersen kendi gözlerimle görmezsem inanmazdım. İki defa yeşile vurdu 50 puan ve bir defa da 100'den vurdu. 12'den vurdu. <laughs> Şaka yapmıştım, o değil.
Tamam.
Abi sen hadi. Evet Fırat.
Arkadaş şekil. Tamam.
Rezil, rezil etti ya.
Tamam dışarı. Şimdi beni izleyin.
Evet. Şimdi ezeli rakibi Musa Dinho.
Şimdi bak bunun bir atış kuralı vardır.
Evet buyurun.
Şimdi benim parmaklarımda 4 yif ve 4 set vardır.
Ne?
Bak dönerek atacağım bak bu şekilde. Tamam mı? Felcin yok bak. 4 yif ve 4 set vardır.
Ya Kiro vallahi yani Feledino.
Evet. Panike gerek yok. 20. Kardeş 8 7 öndeyim.
Ya vallahi bize ise bu videoyu izle
8'e geçti. Aptal değil.
He?
diyecekler bunların kafası güzeldir.
Yetişerdi lan. Yetişerdi.
8-6 ya 8-7 oldu.
8 8 8 8.
Kirve bu
Abi çek harbi vuruyor ama.
Devam et. Tamam.
videoyu izleyecek. Hadi. <laughs>
Oo, dur bakalım.
Bekleyin arkadaşlar. Galiba
Oo. Evet. <laughs> Gerçekten. Hem de iki tane demirin arasına.
<laughs> Seni canlı ve gönülle tebrik ediyoruz.
Yo.
Gerçekten de helal olsun demiştim.
Burayı kes ama. Bir tane daha vuracağım.
Halal olsun dayı olur bir de halal olsun da.
Tebrik etmeyecek miyiz?
Bak.
Yok ya gerek yok.
<laughs>
Hadi.
Kalbim duracak.
Ama onu çekmek lazım değil mi?
Yo yo. <laughs> Sonra olur.
Baksana. Güzel çeksin.
Evet.